Merhabalar saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFx Araştırma Biriminden Tufan Demir ben. Herkese bol kazançlı bir hafta dilerim. Ekonomik veriye baktığımız zaman e, bu akşam akşam altıda e, Amerika tarafından mevcut ev satışları verisi gelecek. Bir önceki dönem altı nokta yirmi dokuz milyonken bu veride altı nokta yirmi milyonluk bir beklenti var. Nispeten olumsuz bir beklenti var. Gün içerisinde bu veriyi mutlaka takip etmeliyiz. Euro dolar tarafına geldiğimiz zaman geçen hafta bahsettiğimiz e, güçlü dolar, zayıf euro teması hala devam ediyor. Keza trend hala negatif pozisyonda şu an için euro dolarda. bir on üç, bir on üç elli direnç bantları altında bir on iki altmış, bir on iki on beş desteklerine kadar satış fırsatı hala devam etmekte euro dolar tarafında. Düşüş senaryosunun tersine dönebilmesi için, alımların derinleşebilmesi için bir on üçün üzerinde minimumda dört saatlik kapanışlar gerekli. bir on üçün üzerinde dört saatlik kapanışlar yaptığı takdirde bir on üç elli, bir on üç doksan seviyeleri hedeflenebilir. Ama aktardığım gibi asıl senaryo bir on üç, bir on üç elli altında bir on iki altmış, bir on iki on beşlere kadar satış senaryosu diyebiliriz Euro dolar tarafında. Sterlin dolar tarafında e, bir sıkışma mevcut. E, destek ve dirençler arasında şu an bant hareketi yapıyor. Şu an bir karar aşamasında sterlin dolar kısa vadede. Orta vadede düşüş trendimiz hala devam ediyor. Yani orta vadede bir otuz beş bir otuz yedi bandı altında düşüş baskısı hala var ama kısa vade için söylemek gerekirse bir otuz dört sıfır beş önemli bir referans noktası. bir otuz dört sıfır beş üzerinde kaldığımız müddetçe bir otuz dört altmış beş, bir otuz beş on beş bandına kadar yükselişler gözlemleyebiliriz. bir otuz dört sıfır beşin altındaki hareketlerde bir otuz üç yetmiş, bir otuz üç otuz destek bantlarına kadar geri çekilişler gözlemleyebiliriz. Sterlin dolarda en garantici, en makul senaryo şu olabilir strateji. bir otuz dört sıfır beşin üzerinde dört saatlik kapanış gördüğümüz takdirde e, işlemlerimizi bir otuz dört altmış beş, bir otuz beş on beş bantlarına kadar alım fırsatıyla değerlendirebiliriz. Bu dirençler kırılamadığı takdirde de aşağı yönde bir otuz üç yetmiş, bir otuz üç otuzlara kadar satış fırsatını değerlendirebiliriz kısa vade için sterlin dolarda. Dolar Japon yenine geldiğimiz zaman dolar Japon yeni geçen hafta da aktardığımız gibi yükseliş trendini hala bozmadı. Bantlar arasında yükseliş bandı daha makul, daha garantici şu an için. Dolar Japon yeninde yüz on dört sıfır sekiz, yüz on üç yetmiş üç bantları üzerinde yüz on dört kırk beş, yüz on dört seksenlere kadar alım fırsatı hala devam etmekte şu an için. E, bu senaryonun tersine dönmesi için, yani alım satışların tekrardan derinleşebilmesi için E, ortalamada yüz on dört sıfır sekizlerin altında fiyat hareketi gözlemlemeliyiz. yüz on dört sıfır sekizlerin altındaki fiyat hareketlerinde yüz on üç seksen, yüz on üç otuz bantlarına kadar geri çekilişler meydana gelebilir. Fakat aktardığım gibi asıl senaryo yüz on dört sıfır sekiz, yüz on üç yetmiş üç üzerinde, yüz on dört kırk beş, yüz on dört seksenlere kadar alım fırsatı devam ediyor dolar Japon yeni tarafında. Dolar T L'ye geldiğimiz zaman trendimiz hala bozulmadı. Yukarı trend, pozitif trendimiz devam ediyor dolar T L'de. Özellikle Merkez Bankası'nın bir açıklaması mevcut. Aralık ayında kısıtlı alan da kullanılabilir, e, diye bir cümle kurdu T C M B. Dolayısıyla Aralık ayındaki kısıtlı alandan kastımız faiz indirimi alanı. Aralık ayında bir faiz indirimi daha bekleyebilir. elli veya bas, yüz baz puanlık bir faiz indirimi bekleyebilir bizi. Dolayısıyla dolar T L'yi yukarı yönde tutan bir etmendir bu. Dolar T L tarafında on bir sıfır altı üzerinde kaldığımız müddetçe on bir yirmi, on bir otuz dirençlerine alım fırsatı hala devam ediyor. on bir otuz çok önemli bir seviye bizim için şu an. Hem psikolojik hem teknik anlamda önemli bir direnç. Fakat asıl trendimizin yukarı olduğunu unutmamalıyız. Bu senaryonun tersine dönmesi için, satışların derinleşebilmesi için de on bir sıfır altının altında dört saatlik minimumda kapanışlar gereklidir. on bir sıfır altının altında dört saatlik kapanış olması ihtimalinde on bir sıfır bir, on doksan altı bantlarına düşüş trendi, düşüş baskısı izleyebiliriz. Fakat bu orta ve uzun vadeli senaryoyu, yukarı senaryoyu değiştirmez. Asıl senaryomuz kısa vade için on bir sıfır altı üzerinde on bir yirmi, on bir otuz direnç hedefleridir. Asıl senaryomuz dolar T L tarafında. Ons altın tarafına geldiğimiz zaman bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz yetmiş bandına sıkışmış vaziyette. Geçen haftayı bin sekiz yüz ellinin altında tamamladı. Fakat bin sekiz yüz otuz beş desteği hala çalışmakta. Dolayısıyla şu an kısa vade için bin sekiz yüz kırk iki seviyesi üzerinde kaldığımız müddetçe bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz altmış bir seviyelerine yükselişler gözlemleyebiliriz. Asıl kısa vade senaryomuz yine pozitif, yukarı yönde. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için bin sekiz yüz kırkın altında minimumda dört saatlik kapanışlar yapması gereklidir. Bu senaryo altında bin sekiz yüz otuz dört bin sekiz yüz yirmi beş bantları hedeflenebilir kısa vadede ama asıl senaryomuz bin sekiz yüz kırk iki üzerinde bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz altmış bir seviyelerine kadar yükselişler gözlemleyebiliriz. Ee, özellikle orta ve uzun vadeli trendin değişmesi için bin sekiz yüz otuz beşin altında kapanışlar yapmalı. Yani orta vadeli trendin aşağı dönebilmesi için bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz yirmi sekiz bandında kapanışlar yapamadığı müddetçe tekrardan yukarı alımları gözlemleyebiliriz ons altın tarafında.
E, ons altının öncü göstergesi gümüşe geldiğimiz zaman gümüşte de aynen ons altın gibi trendimiz değişmedi. E, desteklerden kuvvet alıyor hala. yirmi dört nokta elli üzerinde yirmi dört nokta yetmiş beş, yirmi beş nokta sıfır bir bandına kadar yükselişler gözlemleyebiliriz gümüş tarafında. Şu an yirmi dört ile yirmi beş arasında bir sıkışma var, e, gümüş tarafında, fakat asıl yönümüz, asıl trend yönümüz yirmi dört ellinin üzerinde pozitif devam etmekte yirmi beş seviyelerine kadar. Gümüş tarafında senaryonun tersine dönebilmesi için, satışların derinleşebilmesi için yirmi dört ellinin altında minimumda dört saatlik kapanışlar gözlemlemeliyiz. yirmi dört ellinin altında yapacağı dört saatlik kapanışlar senaryosunda yirmi dört yirmi bir, yirmi dört dip seviyelerine kadar satış fırsatı verebilir bize. Fakat asıl senaryomuz, asıl fırsatımız yirmi dört nokta elli üzerinde yirmi dört nokta yetmiş beş, yirmi beş nokta sıfır bir seviyelerine alım fırsatı, yükseliş trendi şu an gümüş için. Ham petrol tarafına geldiğimiz zaman özellikle OPEC'in bir açıklaması oldu. Petrol ihraç eden ülkelerin açıklaması şu şekilde. Ee, geçen aya göre arz fazlası, arz arttırımı sinyali verdi. Yani petrolde daha önce petrol üretimini arttırma sinyali vermeyen OPEC bu görüşmesinde, bu açıklamasında petrolün arzının artabileceğine dair sinyaller verdi. Keza düşüş trendinde olan ham petrolün düşüş derinleşmesini de birazcık daha tetikledi diyebiliriz ham petrol tarafında. E, yetmiş yedi nokta seksen, yetmiş sekiz nokta seksen dört e, dirençleri altında yetmiş dört nokta otuz beş, yetmiş üç nokta elli desteklerine kadar satışların devam etmesini bekleyebiliriz ham petrol tarafında. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için, ham petrolde alışların derinleşebilmesi için yetmiş yedi seksen önemli direnci üzerinde yetmiş sekiz seksen dört, seksen yirmi beş üst bantlarında bir hareket gözlemleyebiliriz. Fakat yetmiş yedi nokta seksenin üzerinde minimumda dört saatlik kapanışlar yapmalı ham petrol ki yükseliş trendi tekrardan geri gelebilsin, ama asıl senaryomuz dediğim gibi yetmiş yedi seksen, yetmiş sekiz seksen dört altında yetmiş dört ve yetmiş üçlü ortalama seviyelere kadar geri çekiliş senaryosu, e, ham petrol tarafında. DAX kırk tarafına geldiğimiz zaman genel anlamda şu an için, e, yükseliş trendi devam ediyor DAX kırkta. E, aynen Nasdaq ve S and P gibi DAX kırk da çok hız kesmiyor. Satışlar, düşüşler geliyor fakat bunlar kısmi kalıyor. Bunun en önemli sebeplerinden biri de şu an likidite çok bol piyasada. Dolayısıyla endekslerin çok rahat düşmesini engelliyor.
DAX kırk tarafında on altı bin yüz elli, on altı bin altmış çok önemli iki tane desteğimiz var. Özellikle on altı bin altmış çok sağlam bir destek olarak şu an karşımıza çıkıyor. on altı bin yüz elli, on altı bin altmış bandı üzerinde on altı bin iki yüz yirmi beş, on altı bin üç yüz bantlarına kadar yükselişler gözlemleyebiliriz DAX kırk tarafında. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için on altı bin yüz elli, on altı bin altmışların altında kapanışlar yapması gerekiyor. Minimum dört saatlik kapanışlar gerçekleşirse on beş bin dokuz yüz yetmiş beş ortalama seviyelerine satışlar gözlemleyebiliriz DAX kırkta. Ama asıl senaryomuz aktardığım gibi on altı bin altmış, on altı bin yüz elli üzerinde, on altı bin iki yüz yirmi beş ve on altı bin üç yüz seviyelerine kadar yükseliş, e, baskısı, pozitif trend hala devam ediyor DAX kırkta. Amerika tarafına geldiğimiz zaman Nasdaq, e, aynı şekilde aktardığım gibi özellikle teknoloji şirketlerinin olumlu gidişatı Nasdaq'ta Cuma günü on altı bin altı yüz otuz altı seviyesiyle yeni bir rekor tazelemesine sebebiyet verdi. Dolayısıyla yükseliş trendimiz pozitif beklenti hala Nasdaq tarafında devam etmekte. on altı bin beş yüz, on altı bin dört yüz önemli desteklerimiz. on altı bin beş yüz ve on altı bin dört yüz destekleri üzerinde on altı bin yedi yüz ve on altı bin sekiz yüz dirençlerine alımlar gözlemleyebiliriz pozitif trendde. Nasdaq tarafında kısa vadeli satışların derinleşebilmesi için on altı bin beş yüz bandının altında kapanışlar yapması gerekiyor dört saatlik. on altı bin beş yüz on altı bin dört yüz bantları altında yapacağı dört saatlik kapanışlar bize on altı bin iki yüz altmış seviyelerini gösterebilir. E, bu seviyeler dört saatlik kapanış aşağı yönlü olması koşuluyla görebiliriz bu seviyeleri. Ama aktardığım gibi on altı bin dört yüz, on altı bin beş yüz önemli destekler. Bu destekler üzerinde on altı bin yedi yüz, on altı bin sekiz yüz seviyelerine hazırlıklı olmalıyız Nasdaq tarafında. Ayrıyeten de düşüş bölgesine baktığımız zaman on altı bin iki yüz seksen bandı var ayrıyeten Nasdaq tarafında. on altı bin iki yüz seksen bandı da şu an için, e, sağlam üçüncü destek olarak karşımıza çıkıyor. Orta vadeli bir destek. Yani Nasdaq'ın orta vadeli aşağı dönmesi için de on altı bin iki yüz seksen bandının altında kapanışlar yapması gerekiyor. Dolayısıyla, e, bu seviye üzerinde orta vadeli trendin hala yukarı olduğunu da aktarabiliriz Nasdaq tarafında. Bitcoin'e geldiğimiz zaman e, geçen hafta aktardığım Amerika'nın coinlerde vergilendirme haberleri coin'i aşağı yönlü coinleri, hem üst coinleri hem alt coinleri aşağı yönlü baskılamaya başlamıştı. Keza Bitcoin'de altmış bin önemli psikolojik ve teknik anlamdaki direncin altında fiyatlamasına devam ediyor. elli sekiz bin yüz önemli bir direnç. elli sekiz bin yüz dirençleri altında kaldığımız müddetçe elli altı bin beş yüz, elli beş bin dört yüz yetmiş beş seviyelerine geri çekilişler gözlemleyebiliriz Bitcoin tarafında. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için elli sekiz bin yüz Destek kısmı gerekiyor. elli sekiz bin yüzün üzerinde dört saatlik kapanışlar gerekiyor. Bu koşullar altında altmış bin ve altmış bir bin üç yüz dirençlerine bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Fakat altmış bin dediğim gibi çok önemli bir e, direnç konumunda şu an, hem psikolojik hem teknik anlamda. Dolayısıyla altmış binin altında düşüş baskısı, elli sekiz bin yüzlerin altında da elli altı bin beş yüz elli beş bin dört yüz yetmiş beş bandına düşüş baskısına hazırlıklı olmalıyız e, Bitcoin tarafında. Herkese bol kazançlı bir gün ve bir hafta dilerim. Tekrardan e, görüşmek üzere.